Hoş bulduk.
Ay, ev ne kadar kalabalık.
Yok, bir küçük çocuğum var.
Heh. Kaç aylık?
O biraz ağlıyor. 2 yaşında.
Ha, 2 yaşında, daha küçük gibi, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Funda Özışık, öyle mi?
Nevin.
Nevin.
Ha pardon Nevin, çok özür dilerim. Nevin Özışık. Bakalım ne çıkacak.
Kızlık soyadım Özaydın.
Ha, onu baştan söyleyeceksiniz.
Pardon.
Özaydın. Tamam, biz de burada zaman kaybetmeyelim.
Evet.
Bakalım neler çıkacak. İnanıyor musunuz enerjilere Nevin Hanım?
İnanıyorum. Özellikle kuantum sıçrama konunuzla çok ilgilendim. İnternetten sipariş verdim.
İzlediniz mi bizim programları Şanal Bey'den?
Genelde izliyorum.
Hemen hemen her hafta geliyor Şanal Bey, biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bu hafta bayram sebebiyetiyle birlikte olamadık ama bayramdan sonra yine birlikte olacağız. Hakikaten ben de enerjilere çok inanıyorum.
Bekliyorum.
Peki 2008 için kendinize nasıl bir enerji dilediniz? He?
Genelde güzel diliyorum ama hiç beklediğim gibi olmuyor.
Ama böyle söylerseniz enerjiyi kötü gönderiyorsunuz hemen peşinden. Değil mi?
Doğru, haklısınız.
Bakalım şimdi. Peki hangi rengi kullanıyorsunuz en çok?
Ben en çok pembe, kahverengi.
Pembe. Gönlüm sende. Tamam. Bakalım Nevin Hanım ne çıkacak?
Şimdi Nevin Hanım'a baktığımız zaman yeşil, mavi renkleri yoğun. Bu da pembe kullanmasını önereceğim. Çünkü pembe hakikaten yeşilini biraz daha dengeye sokacak bir renk olduğu için çok çok güzel yapıyorlar hayat içerisinde.
Evet, pembe seviyorum.
Nevin Hanım duygularıyla mantığını dengeleyebilen ama buna rağmen çok ince ve gururlu yapısından dolayı bazen sorunlar yaşayabilen, öyle diyeyim. Çünkü çok ince, o da çok böyle ayrıntılı, ince, çok kırılgan bir insan ve
Naif. Ama o kadar ince olmayın Nevin Hanım ya, değil mi? Hayat o zaman çok kötü oluyor.
evet.
Her dakika üzülürsünüz. Boş verin birazcık da.
Doğru, haklısınız.
Heh.
Fakat ikili ilişkilerinde gerçekten başarılı, kendini ifade edebilen bir insan.
Ha, çok önemli bir şey o.
Ön sezileri çok gelişmiş. Eğer farkındalarsa o ön sezilerini dinlemelerini tavsiye edeceğim. Ön sezilerinde gelişmiş bir özelliği var.
Doğru mu Nevin Hanım?
Doğru, haklısınız.
Hisleriniz kuvvetli midir?
Hislerim kuvvetli ama işte bunu karşı tarafa pek kabul ettiremiyorum. Bu sefer gururum ortaya çıkıyor.
Bu sefer gururum.
Zeynep Hanım'ın dedikleri gerçekten doğru.
Paylaşımcı bir kişiliğiniz var.
Evet.
Gerçekten paylaşımcısınız fakat negatif olaylar karşısında çok ani katı kararlar alabiliyorsunuz.
Evet.
Haklısınız.
Haklı. <laughs> Çok tatlı ya.
Yamuk. <laughs> Gerçekten çok doğru.
Nevin Hanım, bir tane mi çocuğunuz var?
3 tane.
Üç. Oo, Allah bağışlasın. Kaç yaşındasınız?
31.
Maşallah, aman değil mi? 3 tane birden kolay iş değil valla.
Teşekkürler.
Başka bir şey var mı?
Yeterli.
<coughs> Peki Nevin Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Size de böyle kitaplar göndereyim biraz, olur mu? Okur musunuz? Kitap okumaya vaktiniz var mı?
Teşekkür ederim. Çok memnun olurum. Tabii ki okurum.
Tamam, size böyle 2-3 tane arkadaşlarımız kitap göndersinler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
Şimdi mesajlardan Funda Dönmez sürekli mesaj gönderiyor. Neredeyse 10-15 tane göndermiş Funda Hanım'a bir bakalım. Tabii hepsine birden bakabilmemiz çok zor sevgili seyirciler. Sakın bana gene hatır gönül koymayın. Ama mümkün mertebe isim analizlerinizi bugün süremiz el verdiğince yaptırmaya çalışacağız Zeynep Hanım'a. Zeynep Hanım'ı biraz yoruyoruz ama.
Olur mu Hülya Hanım?
Evet, şimdi bakıyorum. Vallahi Türkiye'nin her yerinden böyle mesajlar geliyor. Bugün bize mesaj gönderen seyircilerimize hem bu şık fularlarımızdan hem de çeşitli yazarların çeşitli kitaplarından armağanlar göndereceğiz. Artık fularlarımız bitiyor. Onun için de bize mesaj gönderebilirsiniz. Ne çıktı?
Şimdi Funda Hanım'ın analizine genelde baktığımız zaman zihinde çok fazla dağılan ve sorgulayan, yani neden oldu, niye oldu, niçin oldu, sürekli zihinde, evet dolu.
Oo, kafa dolu. Evet.
Aslında
Yazık, belki de onun için o kadar mesaj attı.
çok fazla güven duygusu var kendinde ama bunun farkında değil muhtemelen. Çünkü dışarıdan onay bekleyen, sürekli takdir bekleyen,
Ama öyle değil, öyleyizdir ama ya. Motivasyon önemlidir.
tabii ki önemli, hepimiz bekliyoruz zaman zaman ama Funda Hanım bunu gerçekten çok bekleyen, gerçekten bununla çok mutlu olan bir insan. Bu onayla gerçekten mutlu olan bir insan.
He, anladım. Anladım.
Çok.
Peki renkleri ne?
Pembe kullanacaklar. Yoğun rengi kendinde var olan yeşil.
Evet.
Yeşil rengi. Pembe, magenta rengi kullanacaklar daha yoğun.
Magenta rengi ne demek ayol?
Daha böyle çingene pembesi gibi.
Ha, çingene pembesi gibi, anladım.
Öyle diyelim.
Yani pembe onun rengi.
Turuncu kullanacaklar.
Turuncu ve pembe kullanırsa biraz daha istekleri yoluna mı girer?
Evet ama bu arada ikili ilişkilerinde çok başarılı. Yani birebir ilişkilere girdiği zaman Funda Hanım gerçekten kendini ifade edebilen, flörtlü, kaygan, kaliteli, kaliteli bir iletişim dili var Funda Hanım'ın. Çok başarılı bu konuda.
Çok güzel. Funda Hanım'a buradan sevgilerimi gönderiyorum ve Funda Hanım lütfen kendinizi iyi hissedin, size de çok şık bir Mevlana fuları göndereceğim. Tamam mı? Ankara'dan bir seyircimiz var. Sırma Yılmaz. Hadi bakalım Sırma Hanım.
Efendim?
Hoş geldiniz şekerim.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ay bu ne sakinlik. Hep böyle sakin misinizdir siz?
Hiç değilim.
Hiç.
<laughs> Sakin görünürüm ama
Böyle.
Hayır Hülya Hanım.
içinde karıştırırım.
Hayır Hülya Hanım diyor.
<laughs> Hülya Hanım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Siz sakinim deseniz bile burada analist çözdü ve hayır değil diyor. <laughs> Sırma Hanım nasılsınız?
Kızlık soy ismim Eroğlu.
Ha?
Kızlık soy ismim Eroğlu.
Ama onu baştan söyleyin şekerim. Sırma Eroğlu, ben rejideki arkadaşlarımdan da rica edeyim. Kızlık soyadıysa öyle versinler prompter'a lütfen. Sırma Eroğlu.
Evet.
Evet. Sırma Hanım, Ankara'da havalar nasıl?
Soğuk. Dün kar yağıyordu ama bugün soğuk.
Soğuk. Kar dün mü yağdı?
Çok soğuk, evet.
Evet, İstanbul'da da soğuk ama İstanbul'da hala kar düşmedi. Ben Ankaralıyım ve Ankara'nın o soğuk karlı günlerini bazen çok özlüyorum.
Evet, Ankara çok soğuk oluyor, evet.
Çok. Çocukluğumuzda daha da çok kar vardı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Neresindensiniz Ankara'nın?
Biz Ankara Oranşehir'i.
Efendim?
Oranşehir'i.
Oran'dan, anladım.
Hı hı.
Ne diyeceğim?
En kış yeri.
Ha?
En kış yeri. Yüksek olduğu için daha yoğun kış yaşıyor.
Evet evet, orası daha da yüksek. Enerjilere inanıyor musunuz?
Ya öyle pek nazardan başka enerji adına bir şeye inanmam, evet.
O da bir enerji. Evet, bakalım ne söyleyecek.
Aha.
Şimdi Sırma Hanım'da da zihinde çok fazla düşünme var. Yani olaylara sorgulama, neden oldu, niçin oldu gibi sürekli düşünen bir yapısı var.
Evet.
Aslında özgürlüğünü, bağımsızlığını çok seven bir insan.
Evet.
Çok pratik zekalı bir insan. Hayat içerisinde her şeye çözüm odaklı, motive edici, insanları
Evet.
Ne güzel.
teşvik edici bir yapısı var.
Ne güzel. Her eve lazım Sırma Hanım valla.
Güzel bir... Sonra dışarı çok güven verir Sırma Hanım. Yani Sırma Hanım'a baktığımız zaman aa, bu güvenilir insan deriz ister istemez. Zaten güvenilirdir de o ayrı mevzu ama bir de bu sinyalleri gönderir.
Ha, çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey. İyi bir dost yani.
Çok sabırlıdır, çok dengelidir, çok istikrarlıdır.
Evet.
Doğrularından o da kolay kolay vazgeçmez. İkili ilişkilerde çok başarılıdır.
Ay ne kadar da Sırma Hanım'ın hiç kötü bir tarafı yok mu Allah aşkına?
Ön sesleri var, var. Ne?
Neyde başarılı dedi anlayamadım.
İkili ilişkilerde yani komşularla, arkadaşlarla
Evet.
Eşinizle.
birebir ilişkilerinizde çok başarılı, kendinizi çok güzel ifade edebilen birisiniz.
Evet.
Fakat negatif bir şey olduğu zaman yani biraz katı davranabiliyor Sırma Hanım. Hani biraz daha belki yumuşak olabileceği bir yerde aniden
Parlayabiliyorum.
evet parlayabiliyor.
Ay o hepimizde var. Evet.
Biraz da dönemsel olarak çok anaç bir kişi, kötüyü unutma, yani kötü olan bir şeyi unutmakta problem yaşayabiliyoruz.
Ha, size yapılanları unutmuyorsunuz
Ay.
Evet.
pek.
Yani %99 beni tarif ettiniz diyebilirim.
Ya gördünüz mü? Demek ki ne güzel gülüyor. Bir daha atın bakayım şu kahkahayı. Hadi bir daha. <laughs> Çok güzel gülüyor valla.
Ay, çok teşekkür ederim.
Peki dur dur gitme Sırmacığım. Bir de şu renklerini söyleyelim ne kullanacağını.
Evet.
Ben diyorum ki kırmızı, sarı, yeşil, var olan renkler Sırmamda çivit mavi.
Tamam.
Daha yoğun turuncu, pembe, eflatun, mor ve uçuk renkler, bütün renklerin uçuklarını kullanabilir.
Bunları giysin. Hemen Kızılay'a, Tunalı'ya iniyorsunuz.
Evet.
Kendinize bir tane kazak alıyorsunuz bu renklerle ilgili.
Ha, <laughs> aksine siyahı çok kullanıyorum.
Tamam mı? Ha?
Siyahı çok kullanıyorum.
Siyah.
Hı hı.
Siyah soracağım şimdi hocamıza. Görüşmek üzere, çok sevgiler.
Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim canım.
Ben de sizi Ankara'ya selam olsun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
İstanbul'da öpüyorum.
Yoruyor muyuz sizi hocam?
Yok hayır ya.
Bir şey söyleyeceğim, siz herkese bakın bir bana bakmayın.
<laughs> Biraz heyecandan inşallah bir dahaki programlarda.
Neyse, secereyi döküyoruz. Bugün secereyi döküyoruz vallahi programda.
<laughs> Yüzüm yok, size bakamıyorum.
Ay estağfurullah.
Analizinizi yapmadım yolda.
Aşk olsun, hayır estağfurullah. Her zaman biz beraberiz. Ne diyeceğim? Bu siyah renk midir?
Ben de siyah çok seviyorum. Hakikaten hanımların çoğu da siyah kullanıyor.
Yani
Bugün ikimiz, siz de siyah, ben de siyah. Buyurun açıklayın.
biz de diyoruz, ben biraz zayıf gözükeyim diye siyah giydim açıkçası.
Ay. Ama siyah bazı insanları daha iri gösteriyor.
Öyle demeyin lütfen. <laughs> Yani işte şimdi siyah burada renk olarak kabul etmiyoruz.
Ben size söyleyeyim.
Zaten siyah yani daha resmi bir renk ve bu çalışmada var olan bir renk değil.
Ha, siyah renk analistleri.